Evet. Günaydın herkes. Bugün ikinci gün. <laughs> yediyi on üç geçiyor şu anda. Yine klasik kalkıldı. altıya çeyrek kala kahvaltı hazırlandı. Dün bahsetmediğim bir rutinimden de bahsetmiş olayım. Onu dün neden bahsetmedim bilmiyorum. Buzlu suya yüzümü bastırıyorum. Yani kafamı sokuyorum. <laughs> Bu bana gayet iyi geliyor. Hemen böyle bir açılıyorum. İşte kahval-, kahvaltıyı hazırlarken bir kovanın içerisine su koyuyorum. İçine de iki kap dolusu buzu koyuyorum. O içinde biraz eriyor. Ben işlerimi hallettikten sonra tak kafayı gömüyorum içeriye. yirmi saniye. üç set. <laughs> Kendimi buzluyorum. Bana iyi geliyor. Cilt için de iyi geldiğini duymuştum. Yani zaten bunun için yapmaya başladım. Daha sonra yani bence uyanmanda, güne başlamanda birçok şeyde daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bugün omuz günü. Omuz çalışacağım. Aslında normalde göğüs ve, e, ön kol gün-, gününden sonra sırt ve arka kol çalışıyorum. Ama yoğun, yoğun bir tempo olduğu için bu süreçte sadece tek bir kas grubunu çalıştırayım dedim. Omuz. Omuz çalışacağım. Ve bu arada, e, yavaş yavaş tanışıyoruz. Bu benim de hoşuma gidiyor. Yani hoşuma giden şeylerden birisini de sizinle paylaşayım. Bir şeyler anlatırken hepimiz bunu yaşıyoruz arkadaşlar. Yani hepimiz, en yakın arkadaşımız dahi olsun, ana babamız olsun, kardeşimiz olsun. Herkesle bunu yaşıyoruz. Bir şey anlatırken olduğu gibi değil de nasıl onun dikkatini cezbederim, nasıl onu hikayeye alırım şeklinde düşünüp öyle anlatıyoruz olanları, olup bitenleri. Yani ben kendimde en azından gö- en azından gözlemlediğim bu. Bir şey yaşıyorum abi. Sonra gidip tabii ki de onu arkadaşlarıma anlatıyorum. Hani sohbet, muhabbet veya bana iyi gelsin diye. Ama anlatırken olayı olduğu gibi anlatmak yerine nasıl dikkat çekici bir şekilde anlatırım ki arkadaşımın dikkati dağılmasın, bende kalsın ve beni dinlesin. Çünkü herkesin dikkati üç saniye arkadaşlar artık. O yüzden bunu ister istemez hepimiz yapıyoruz. Dikkat edin bundan sonra bir, bir arkadaşınıza bir şey anlattığın, anlatacağınız zaman. Yani oturup gerçekten de e, kankacığım Olayı baştan sonuna kadar olduğu gibi mi anlatıyorsunuz yoksa vurucu yerleri pat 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 ona mı veriyorsunuz? Ben arkadaşlarıma genelde en vurucu yerleri pat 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 en bende kalacakları şekilde veriyorum. Ve onun üstüne konuşuyoruz. Çok saçma. Aşırı derecede saçma ama böyle olması gerekiyor. Bana da aynısını yapmaları <laughs> gerekiyor arkadaşlarımın ki benim de dikkatimi dağılmasın. Ama ben bunu fark ettim ve bu noktada kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve geliştiriyorum. Geliştirmeye çalışıyorum değil, geliştim. Bu konuda geliştirdim kendimi. Yani bir arkadaşım gerçekten de bana bir şey anlatmaya başladığı zaman bir kere şu tavır bile her şeyi çok değiştirdiğine inanıyorum. Konuşuyoruz. Ben sana bir şey anlatırken sen gözün sürekli bir yere gidiyorsa, şey yapıyorsa, ne bileyim kendinle oynuyorsan, bir şey yapıyorsan, boş boş bakıyorsan, arkadaşım ben sana tabii ki de olduğu gibi uzun uzun anlatmam. Ama benim ihtiyacım olan belki de bu. Sen bana şu anda doğru arkadaşlık yapmıyorsun. Ben artık ne yapıyorum? Gerçekten de bana bir şey anlatmaya başladığı zaman tamamen onda olduğumu ona hissettiriyorum. Yani geliyorum, alıyorum karşıma. Evet kankacığım, seni dinliyorum diyorum. Seni dinliyorum. Bazen bunu bile yapmıyorlar. Yapmıyoruz birbirimize. Yani bir şey anlatacağım falan diyorsun. O kendi halindeyken sen anlatmaya başlıyorsun. Sonra şöyle sana bakıyor. Sen de işte aman dikkati dağılmasın diye kanka şöyle oldu. Kanka bunu bunu dedim ve böyle oldu. Ama sen onu bunu bunu dedim diyene kadar neler söyledin, neler yaşadın, neler hissettin, neler oldu. Yani belki bir arkadaşlar, arkadaşlarımdan şu anda bir terapist edası bekliyorum ama yani dinlemeyi bilmesi aslında bu. Çok da bir şey değil. Aynen, seni dinliyorum kankacığım diyorum. Ve gerçekten de dinliyorum. Yani göz, göz teması kurmaya çalışıyorum onun müsaade ettiği kadarıyla. Bu arada arkadaşlar yani göz teması da evet kurman gerekir de bir noktaya kadar <laughs> kanka, yani karşındakinin müsaade ettiği yere kadar. Ee, dikkatimi dağıttı çünkü ben kahvaltı yaptıktan sonra direkt işte oturdum. Bir on dakika kendimi dinledim ve sonra direkt kamerayı kurdum. Acaba dişimde bir şey kaldı mı diye <laughs> bir an tereddüt ettim ama neyse. Ee, ondan sonra ona sorular soruyorum. Anlamadığım anda soruyorum. Mesela ben bir şey anlatmışım, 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 anlatmışım. Bak bir de hani anlattım. Sonra bana hikayenin sonunda öyle bir çıkarıma varıyorum veya o bir çıkarımda bulunuyor. E kanka ama böyle düşünüyorsun ama bu böyle böyle değil. Ha öyle olmamış mıydı? Ben öyle anladım.
Kanka yarım saattir konuşuyoruz. Yarım saattir konuşuyoruz. Sen konuyla ilgili hiçbir şey anlamamışsan neyin yorumunu yaptın, çıkarımını yaptın? Ha ben orayı anlamadım. E anlamadıysan ne konuşuyorsun? Sorsana. Dese ki, de, desene ki kankacığım bu burada böyleydi, doğru mu anladım? Bunu ne anlamadım. Allah, muhabbet ediyoruz. Sanki mülakattasın, sor. Mülakattayken de sor. Neyse. O yüzden arkadaşlarım, arkadaşlarım diyorum ama arkadaşlarım değilsiniz henüz. Herkes. Herkes. Sevgili herkes. Lütfen bakın. Eğer bu konuda hassasiyetiniz varsa ve şimdi sizinle konuştuk. Belki bunun üzerine hiç düşünmemiştiniz. Ama ben size bir bakış açısı, bir şey, farkındalık katmanıza belki de yardımcı oldum. Şimdi oturun bunu bir düşünün. Ben arkadaşlarıma bir şeyler anlatırken olduğu gibi mi anlatıyorum? Yoksa onların dikkatini çekecek şekilde, onların beni dinlemesi, onların beni dinleyeceği şekilde mi anlatıyorum? Veya arkadaşlarım bana bir şey anlatırken ben onları gerçekten de dinliyor muyum? Yoksa dinliyormuş gibi mi yapıyorum? Bunları bir düşünün. Bu benim için önemli mi? Bunun bir farkına varın. Eğer sizin için önemli bir farkındalıksa bunun üzerinde kendinizi geliştirin. Ve gerekirse arkadaşlarınızla konuşun. Ben arkadaşlarımla konuştum bu, bu konuyu. Konuşmadım, hayır. Çünkü ben arkadaşlarımla artık nasıl bir ilişkim var biliyor musunuz? Bunu sonra anlatayım. Çünkü arkadaşlarımla aramda olan ilişkiden de birazcık rahatsızım. Bu sorunun konusu. Şu anda üçüncü videoyu çekiyorum ve bu üçüncü videoda da size bütün özelimi açacak değilim. <clears throat> Hatta size bazı noktalardan hiç bahsetmeyeceğim şeyler de olacak. Çünkü insanın özel kalması gereken gerçekten de birçok şey var. Yani evet, sevinçler paylaştıkça çoğalır, üzüntüler paylaştıkça azalır. Bu çok güzel ama bu sevinçler ve üzüntülerle <laughs> alakalı bir şey arkadaşlar. Bazı şeyler var. Bunlar insanla özel kalması gerekiyor. Neyin özel kalıp neyin özel kalmaması gerektiğini, bunun neden böyle olması gerektiğini de konuşuruz. Birinci videoda da ikinci videoda da sürekli konuşuruz, anlatırım, anlatacağım e, cümlesini kurmuşum. Bunun sebebi de şu an tanışıyoruz arkadaşlar. Şu an tanışıyoruz herkes. Yani siz beni dinlemeye devam edecek misiniz? Ben beni dinlenmeye layık görecek misiniz? Buna karar vereceksiniz. Ben kendime anlatmaya, bir şeyler tavsiye vermeye ve Bunun üzerinde video çekmeye hazır olduğumu düşünüyorum. Ama sizin bakış açınızla bu böyle olmayabilir. Bu da çok normal. Buna karar veriyoruz. Şu anda konuşuyoruz. Yani ben olduğu gibi konuşuyorum. Açıyorum kamerayı, tak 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 konuşuyorum. Ben böyle birisiyim. Böyle birisiyim. Tamamen doğal davranmaya çalışıyorum. Heh. Şimdi de birazcık bahsedelim o zaman isterseniz. Tamamen doğal davranmaya çalışıyorum dedim ya size. Arkadaşlar, bir insan ne zaman doğal davranmaktan vazgeçer? Veya doğal davranmak yerine bir maske takar ve öyle davranmaya başlar. Ne bileyim, ilk defa bir girdiğin ortamda hemen böyle olduğun gibi doğal bir şekilde davranmazsın. Önce çok temkinli temkinli ufak ufak yaklaşırsın. Ne bileyim, iş görüşmesinde olur, first date'de olur. Aklınıza işte düşünün bunun üstüne biraz düşünün. Her şeyi de izleyerek ağzınız açık benden beklemeyin arkadaşlar. Böyle kendiniz gibi davranmadığınız doğal ortamlarınız var değil mi? Okey. Peki ne zaman en doğal halinizle davranıyorsunuz? Veya davrandığınızı düşünüyorsunuz? Arkadaşlarınızın yanındayken değil mi? Peki en eski ve en samimi arkadaşlığınız kaç sene arkadaşlar? Benim mesela şu anda en sık görüştüğüm arkadaşlarımla arkadaşlığım yedi yıllık. Okey, yedi yılı koydum. Bunun yedi yılın ilk bir yılı ki hiç öyle bir yıl değil. altı aydan <clears throat> yedi sekiz aydan sonra gerçekten de çok samimi olmaya başlamıştık. yedi yılın bir yılını hadi ver. Tamamen kendin gibi davranmadın. yedi yıldan ikinci yıldan itibariyle artık gerçekten de kendin gibi davranıyorsun, olduğun gibisin, hareketlerin, davranışların, düşüncelerini olduğu gibi onlara, onlarla paylaşabiliyorsun. Okey, bu güzel. Ama arkadaşlar atladığımız bir nokta var. Belli bir noktadan sonra siz de değişmeye başlıyorsunuz. Hep beraber, yani sürekli bir fiil birlikte takılmıyorsanız, ki zaten bu da saçma bir arkadaşlık ilişkisi olur. Evlenin o zaman. Sürekli birlikte takılmıyorsanız, kendi alanınızdayken siz değişiyorsunuz, gelişiyorsunuz. Bir şeyleri fark ediyorsunuz, içinizde büyütüyorsunuz veya bazı kötü özelliklerinizi bastırıyorsunuz vesaire. Ama tekrar hop tak buluştuğunuz zaman O değişimi kat etmiş, o farkındalığa varmış kişiden uzaklaşıp o zamana kadar süre gelmiş kişi gibi davranmaya başlıyorsunuz arkadaşlarınızın yanında. Ben bunu fark ettim. Yani ben bir şekilde değişiyorum, gelişiyorum. İşte bazen oluyor, yani bir hafta, iki hafta hiç görüşmediğimiz oluyor. Tabii ki de bu gelişimi ve değişimi bu bir hafta, iki hafta da göstermiyorum. Süre gelen bir haftalar ve iki haftalar içerisinde gösteriyorum. Ama mesela ben o iki üç hafta boyunca yapmadığım hiçbir şeyi, işte düşünmediğim bir şeyi o arkadaşlarımla buluştuğum zaman, onlarla buluştuğumuz o onca zaman ve süre esnasında yaptığım için yapmaya başladığımı fark ediyorum. Ama ben aslında bunu değiştirdim. Ben geliştim. Yani aslında o arkadaşlarımızla, en samimi olduğumuz arkadaşlarımızla da beraberken değişmeden, gelişmeden önceki halimizde orada bulunuyoruz bir noktada. Düşünmeden oluyor bu. Yani ben bunun üstüne düşündüğüm zaman fark ettim. Siz de fark edersiniz. Yani bunun detaylı açıklamasını, örneklerini şimdi benim için önemli bir konu olduğu için şu anda vermeyeceğim. Ee, bunun üstüne biraz düşünüp size nasıl aktaracağım, nasıl aktarmam gerektiğini düşünüp öyle paylaşacağım arkadaşlar. Ama işte gördüğünüz gibi ben böyle düşünüyorum. Ve bu fazla aşırı düşünme şeklinde değil. Bakın burada overthink de diyebilirdim ama hiç gerek yok. Bakın aşırı düşünmek de dedim ve aynı şeyi anladınız. Ee, veya overthinkistan deyip sulaştırabilirdim ama biz sulu bir şey konuşmuyoruz. O yüzden aşırı düşünme noktasında da değilim. Bence düşünmemek daha başka bir aşırılık. Yani ben arkadaşlarımla ne yaşıyorum, neler yapıyorum, bunu tabii ki de düşünmeliyim. Ki karşılıklı bir gelişim sağlayabilelim. Yoksa en yakın arkadaşlarım benim için bir zehir olabilir. Böyle bir şey ister miyim? İstemem. İkimiz de çok iyi olalım isterim. Üçümüz, dördümüz hep beraber çok iyi olalım isterim. O yüzden birilerinin düşünmesi ve farkına varması gerekiyor. Eminim arkadaşlarım da düşünüyordur bunun üstüne ve farkındalıkları vardır. Ama bu farkındalıklar hakkında oturup bir arada hiç konuşmadık. Şu sıralar hepimiz çok yoğunuz. Buluştuğumuz zaman genelde hmm, <laughs> düşünmek yerine arkadaşlar gerçekten de keyifli vakit geçirmek istiyoruz ki arkadaşlar biraz da bunun için vardır. O yüzden diyorum bazı şeylerin farkına varmak gerekiyor diye.
Kaç dakika konuştum bilmiyorum ama bence güzel noktalara değindik ve muhabbet sarmaya başladı. Ve ben burada gerçekten de olduğu gibi davran-, davranıyorum. Bu yüzden de keyfim çok yerinde. Beni de siz tamamıyla olduğum gibi tanıyorsunuz. Şu anda tanışıyoruz. Elbette daha sonra benim size aktaracağım, aktarmak istediğim önemli konular hakkında üzerine düşünüp yazıp belki de size öyle aktaracağım anlar da olacak. Ama o noktaya gelene kadar beni tanıyın istiyorum ve olduğu gibi konuşuyorum. O zaman bu çocuk öğünlerini hazırlar. sekiz buçukta spor yapacak. Bu çocuk değil, bu adam. Adam olduk artık. Ee, o zamana kadar öğünlerimi hazırlarım. Ve sporuma başlarım. Sporumu yaparım, işime giderim. Dün akşam on olmadan uyumuşum. <laughs> Olsun, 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 olsun. Keyfim benim gayet yerinde. Mutluyum. O zaman herkese iyi günler.